ÖSYM tarafından düzenlenen Yükseköğretim Kurumları sınavının ikinci oturumu olan alan yeterlilik testi sınavı için öğrenciler yakınlarıyla birlikte bir saat öncesinde sınav merkezlerine geldi. Sınav öncesi Muğla genelinde alınan kararla öğrenciler sorunsuz şekilde sınava girecekleri sınav merkezlerine ulaşırken polis ekipleri de sınava geç kalan, evrak eksiği olan ya da yanlış okula gelen öğrencilere yardımcı oldu. Muğla İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri sınav öncesi kimliğinin yanında olmadığını fark eden öğrencilerin imdadına da yetişti. Sınava dakikalar kala Trafik Şube Müdürlüğü'ne bağlı motorize polis ekibi bir öğrenciyi nüfus müdürlüğüne götürerek nüfus bilgilerinin çıkartılmasını sağladı. Polis ekibi sınava son bir dakika kala öğrenciyi sınava gireceği okula yetiştirmeyi başardı. Bu durumsa öğrencinin yakınları tarafından sevinçle karşılandı. Yine Muğla genelinde olumsuzlukların önlenmesi ve öğrencilerin sınava sorunsuz yetişebilmesi için önlemlerini alan ekipler 2 günlük sınav süresinde motorize ekipler aracılığıyla toplam 5 öğrenciyi sınava yetiştirdi.
Anlaşıldı, 117'den ulaşmaya çalışıyorum.